Kobi Vadisi'nden herkese merhaba. Ben Gökhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün size e-ticarete giriş. A'dan Z'ye e-ticaret sitesi açacağız. Vergi levhamızı oluşturacağız ve ticarete başlayacağız. Her şeyin başında önceden bir plan yapmak gerekir. Evet, ben e-ticarete gireceğim fakat hangi ürünü satmalıyım veya piyasada en çok satılabilir olan ürün, gam olarak ürün gamı hangisi, nasıl tedarik ederim, nasıl depolama yapabilir miyim, depolamadan dropshipping tarzında yani bana hiç gelmeden başkasına direkt satabilir miyim gibi bir plan yapması gerekiyor kişinin. Öncelikle bu. Şimdi buna karar verdik diyelim. Diyelim ki örnek veriyorum, biz giyim üzerine kıyafetler, kadın kıyafetleri, çocuk kıyafetleri gibi ürünler satmak istiyoruz. Öncelikle biz mesela buna karar verdik. Bu kararın hemen ardından ilk yapmamız gereken şey, kafamızda oluşturduğumuz projenin ardından bir muhasebeciyle görüşmek veya tanışmak. Bugün kişisel bir şirket açmak, şahıs şirketi açmak çok kolay. Ortalama 300 lira civarında bugünün parasıyla devlete bir bedel ödemek gerekiyor bunun için vergi dairesine. Bunun haricinde yine 300 TL civarında bir miktarda imza silküsü dediğimiz noterde vekalet verilecek dosyaların çıkartılması gerekiyor. Muhasebeciyle alakalı. İmza silkülerimiz muhakkak olmalı zaten. Bu iki işlemi ortalama 600 lira civarında bir paraya hallettiğimizde geriye sadece kaşemiz kalıyor. Kaşede zaten bugün 50-100 lira civarında çıkan bir şey. Yani bugün bir şahıs şirketini açmak isteseniz en fazla 24 saat civarında ve 700 lira gibi bir paraya bir şahıs şirketi açabiliyorsunuz. Bir şirket olduğunuza göre ve kafanızda iş projesini oluşturduğunuza göre, kıyafet satacağım dediğinize göre artık hangi e-ticaret platformlarından veya kendi e-ticaret platformunuzdan mı nereden satış yapacaksanız şimdi ise bunun planlamasına geçelim. Diyelim ki ürünlerimizi işte X bir firmadan alıyoruz. İşte A firması, B firması, C firması. İşte A firmasından tunikleri alıyoruz. B firmasından sweatshirtleri alıyoruz. İşte C firmasından da çocuk kıyafetlerini alıyoruz diyelim, farz edelim. Alıyoruzdan kastım, örnek bu işi de şöyle yapalım diyelim. İşte Elde stok tutmadan da eğer firmalar size onay veriyorsa elde stoğunuzu tutmadan diyebilirsiniz ki size sipariş geldikçe firmadan alıp kendi müşterinize satabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken ufak bir ayrıntı var. Satın almış olduğunuz ürünün tedarikçinizde olup olmadığını anlık olarak günlük veya belli başlı sürelerde takip etmeniz lazım. Çünkü o da sonuç olarak da o ürünleri kendisi de satıyor. Dolayısıyla bitmiş olabilir. O yüzden bunun koordinasyonunu baştan çok iyi şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer bu problemi aşabiliyorsanız, size sipariş geldiğinde sorunsuz bir şekilde müşteriye gönderebiliyorsanız, ki bu çok önemlidir. Müşteri sipariş verdiğinde ilk 12 saatte veya 5-6 saatte, özellikle ilk 8 saatte geriye dönüş sağlandığında bir sipariş geldiğinde müşteri bundan çok memnun kalıyor. Bu memnuniyet pozisyonunda %90'lık bir aşama aslında. Sipariş geldi, siparişi aldık. Tedarikçimizden siparişte hemen bulunduk, parasını ödedik. Çünkü biz de zaten müşteriden parasını almış olduk. Kendi e-ticaret sitemizden bahsediyorum. Bunun pazar yeri versiyonunu da hemen anlatacağım akabinde. Parayı aldığımız için siparişi de verdik. Ürünün bize gelmesi, örnek veriyorum, 2 gün kadar bir süre sürüyorsa ki yakın civarda bir işletmelerle çalışmanızı tavsiye ederim. Mesela İstanbul'daysanız işte İstanbul'da birçok Merter gibi kıyafetlerin böyle daha çok pazar yerlerinin, pazarların açık olduğu yerler var. İşte Eminönü gibi. Oralardan bir kendinize toptancı bulmanızı tavsiye ederim ki gidip gerekirse kendiniz de hızlı bir şekilde alabilmeniz için. Bunu da yaptık. Müşteri hemen paketleyip 3 veya 4 gün içerisinde gelen siparişi gönderirseniz mükemmel bir iş çıkartarak müşteri memnuniyetini de %100 kazanmış olursunuz. Nitekim pazar yerlerinde de şöyle bir durum çıkacak karşınıza. Pazar yerleri kurulumuna geçmeden önce satışla ilgili hazır bu bölümde konuşuyorken onu da hemen söylemek isterim. Pazar yerlerinde her pazar yerinin kendi kuralları farklıdır. İşte bugün hepsi burada 28 gün sonra size ödemenizi yapar. Çiçek sepeti aynı şekilde. N11 bir hafta olması lazım. Bir hafta 10 gün kadar. Trendyol ise 15 gün içerisinde. İşte gitti gidiyor da 15 gün civarında bir süreci var. Yani durum şunu söylemek istiyorum. Bu gibi platformlardan ürünleriniz satıldığında sizin o ürünü daha önceden temin edebiliyor olmanız lazım parasal konuda. Yani bugün 1000 TL'lik bir alışveriş eğer sizin Trendyol hesabınızdan alındıysa, mağazanızdan alındıysa o 1000 TL'lik işte malın, örnek veriyorum, 700 TL bir masrafı varsa o 700 TL'yi sizin önden ödemeniz gerekiyor.
Ödediğiniz takdirde malları alıp müşteriye gönderirsiniz ve Trendyol'da size 15 gün sonra paranızı geri gönderecektir. Pazar yerlerindeki olay budur. Hepsi burada çiçek sepeti, hepsinin mantığı bu şekilde işlemektedir. Kendi web sitenizde kurmuş olduğunuz sanal postlardan gelen ödemeyi bir gün sonra alabilirsiniz. Ama pazar yerlerine girdiğinizde işin rengi biraz değişiyor. Orada ödeme süreleri ve ödeme günleri var. Bunlar da zaten aslında belli başlı yasal zorunluluklardan kaynaklanıyor. İşte geri iade süreçleri var ya Türkiye'de yasalarımızdaki kanunlar, işte 15 gün içerisinde müşterinin ürünü sebepsizce iade edebilmesi gibi. Bunlardan kaynaklandığından dolayı bu gibi platformlar belli başlı süreler uygulamakta. Şimdi gelelim bir pazar yerinde web sitesi yani hesap oluşturmaya, bir mağaza açmaya. Bir pazar yerinde mağaza oluşturmanın belli başlı birbirine yakın içerikleri var. Genel olarak baktığımızda kesinlikle ve kesinlikle bir vergi levhası kaydınızın muhakkak olması gerekiyor. Bunu zaten videonun en başında anlatarak kısaca hızlı bir şekilde nasıl bir işletme açacağınızı öğretmiş olduk. Vergi levhanızı açtınız, imza sirküleriniz var. Sonrasında sizden kimlik bilgileriniz, ikametgah adresiniz gibi bilgiler isteniyor. Yani 3-4 parça civarında bir bilgi isteniyor. İşte faaliyet belgesi diye isteniyor ama faaliyet belgesi de aslında vergi levhasıyla aynı olan şey. Orada kafalar karışmasın çünkü bugün birçok platforma kayıt olurken vergi levhası diye bir bölüm var. Form doldurmanız gereken yer var. Bir de faaliyet belgesi diye yazıyor. Faaliyet belgesi nedir ya falan diye şimdiden sıkıntı yaşayacak olanlara özellikle belirtiyorum. Faaliyet belgesi aslında vergi levhasının son skalasını gösteren, vergi levhasındaki son durumu gösteren bir belgedir ve vergi levhasıyla birebir aynıdır. Yani son vergi levhanızı gönderin ki orada aylık ne kadarlık süredir, ne gibi işlemler yapmışsınız vergi levhasında bunu görelim demektir aslında faaliyet belgesi. Orada kafalar karışmasın. Şimdi ne saydık? Vergi levhası dedik, faaliyet belgesi onunla aynı şey dedik, imza sirküsü dedik, kimlik fotokopileri dedik, ikametgah dedik. Zaten kayıt olurken bir mail adresiniz tabii ki de olması gerekiyor. Her şey mail üzerinden yapılıyor. Onun haricinde cep telefon numaranızı sisteme giriyorsunuz. Anlık olarak belli başlı hatalarda bu gibi platformlar size direkt arayıp ulaşmak isteyebilirler. Bunun haricinde ekstra bir belgeye şimdilik ihtiyaç yok. Size aşağıda açıklama kısmında Trendyol'un, Hepsiburada'nın, işte Çiçek Sepeti'nin başvuru linklerini aşağıya açıklamaya bırakacağım. Oradan direkt tıklayıp başvurularınızı bu belgeleriniz elinizde var iken bilgisayar ortamında başvuru yapabileceksiniz.
Şimdiye kadarki anlattığım her şey küçük bir işletme açıp home office veya kişisel bir işletme açıp pazar yerlerinde kayıt olmaktan ibaretti. Şimdi ise pazar yerlerine kayıt yaptık. Orada mağaza oluşturmak çok basit, çok kolay işlemler. Hemen şöyle söyleyeyim. Pazar yerlerinde belli başlı kurallar vardır. Her birinin kendine özel. Onlar nedir? Şudur. Satmış olduğunuz bir ürünün sizden faturasını isteyeceklerdir. En az bir tane. Bunun sebebi imitasyon ürün satmamanız içindir. Yani Polo'nun bir tişörtünü bugün siz pazar yerlerinde satamazsınız. Neden satamazsınız? Çünkü Polo bunu pazar yerindeki kendi hesabından satıyor, size sattırmaz. Polo bunun sadece franchise'ini verir. Bunun bir işletmesini açarsınız. Polo'nun ürününü oradan satabilirsiniz. Onun haricinde bu gibi platformlardan veya kendi web sitenizde olsa satmanız uygun değil. Yasa dışı veya firmanın belli başlı yaptırımlarına maruz kalırsınız. Dolayısıyla satacağınız ürünler daha çok sizin yaptırdığınız herhangi bir marka problemi olmayan ya da markanın size iznini vermiş olduğu, buna göre buna istinaden bir belge sağlamış olduğu ürünleri pazar yerlerinden satmalısınız ki oralarda problem yaşamamak için. Diyelim ki bunu da sağladınız, satmış olduğunuz ürünün faturasını sisteme temin edebiliyorsanız sisteme bir defaya mahsus bir ürünle ilgili, mesela sweatshirt ile ilgili bir sweatshirt'ün eğer faturasını oraya sisteme yüklerseniz tüm sweatshirt ürünleriniz açılabilir. Tabi marka adı adı değişir tabii ki bu olay. İşte Adidas'ın sweatshirt'ünü satmaya yetkiniz vardır, örnek veriyorum. Ama H&M'in sweatshirt'ünü satmaya yetkiniz yoktur. Bunun gibi dolayısıyla her farklı markada, her farklı üründe sizlerden fatura isteyecektir sistem. Faturaları temin ettiğiniz sürece o ürünleri orada satışa çıkartabilirsiniz ve ürünlerinizi oradan hızlı bir şekilde satabilirsiniz. Çok fazla müşteri portföyü olduğundan dolayı. Pazar yerlerinde satmanın belli başlı farklı durumları var. Mesela pazar yerlerinde ürün satıyorsanız her ürüne özel belli bir yüzde komisyon ödersiniz. Örnek veriyorum, bugün birçok pazar yerinde kıyafetle ilgili alınan komisyon %15 ila 20 arasındadır. Yani 100 TL'lik bir sweatshirt satıyorsanız bunun 80 ila 15 ila 20 TL arasındaki tutarı direkt pazar yerine aktarılmaktadır. O ürünü orada sattığınız için, orada her gün milyonlarca müşteriye göstermiş olduğunuz için. Dolayısıyla pazar yerlerinde ürün satarken dikkat etmeniz gereken en büyük şey daha çok sürümden kazanabilmek Yani eğer bunu zaten yaparsanız pazar yerine daha fazla tutunursunuz. Daha çok sürümden kazanabilmek ve orada varlığınızı gitgide her gün büyütebilmek olması lazım. Şimdiye kadar pazar yerleriyle ilgili A'dan Z'ye bütün bilgileri verdik. Pazar yerleriyle ilgili bilmeniz gereken küçük bir kısım kaldı. Orası da şu. Pazar yerlerinde hızlı kargo çok önemlidir. Az önce de bahsettiğim gibi sipariş geldiği gibi o siparişi hemen temin edebiliyorsanız ne mutlu size. Her seferinde 8, 9 veya 10 yıldız gibi veya puanlama sistemi gibi puanlar alırsınız. Mağaza puanlarınız yüksek durur. Müşteri memnuniyetiniz çok iyi olur. Gelen cevaplar, işte ürünlere verilen yorumlar gerçekten çok çok iyi olur. Ürünleriniz de kaliteli ise ve mağaza puanlarınızdan dolayı çok daha fazla satışlarda elde edebilirsiniz e-ticaret platformlarında, pazar yerlerinde. Şimdi gelelim ekstradan da pazar yeri haricinde kendi internet sitenizde de bu ürünleri satmaya. Öncelikle bir web sitesi yapmanız gerekiyor. Eğer web sitesi yapma ile ilgili herhangi bir fikre sahip değilseniz, herhangi bir bilginiz yok ise, bugün günümüzde birçok örnek vermem gerekirse online ticaret adı altında birçok e-ticaret platformu var. Yıllık ve aylık belli fiyatlardan size online kendi mağazanıza oluşturuyorlar. İçine ürünlerinizi yüklüyorsunuz. Fiyatlarınızı, renklerinizi, bütün varyasyonlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Bugün Google'da bunun çok fazla örneği var. Arama motorlarında, Yandex'te, her yerde. Oralardan paketli bir şekilde satın alarak kendi web sitenizi oluşturup ödemeyi az önce de demiş olduğum gibi videonun başında bir gün sonrasında hesabınıza aktarabilecek şekilde ödemelerinizi alıp satışlarınızı herhangi bir komisyon bedeli ödemeden kendi işletmelerinize, kendi web sitenize satabilirsiniz. Eğer ki ben biraz yazılım dilinden biliyorum, biraz bloklamadan anlıyorum, e-ticaretten anlıyorum diyorsanız yazılım olarak bugün günümüzde kullanabileceğiniz işte PrestaShop, OpenCart, Pro Ticaret, WordPress, WooCommerce dediğimiz taban, bunun gibi birçok e-ticaret yazılımı var. Ücretli veya ücretsiz eklentilere ve temalara sahip olan birçok yazılım var. İşte CMS sistemler, PHP sistemler, işte .NET gibi sistemler, birçok yazılım var. Bunları da eğer kullanabiliyorsanız bunlar üzerinden web siteleri oluşturup 50, 100, 150, 200, 300 ürünlük ürün gamına sahip web siteler oluşturup oradan da ürünlerinizi bir gün sonra ödemenizi banka hesabınıza alacak şekilde bunu sağlayabilirsiniz. Ya da bunların hiçbirisini bilmiyorsanız ben bu işi profesyonel birisi yapsın, benim istediğim gibi, benim göz zevkime hitap eden şekilde yapsın diyorsanız bugün bununla ilgili çalışan, yapan yazılımcılar muhakkak var. Dilediğiniz tarzda web sitesini bir yazılımcıya istediğiniz gibi yaptırabilirsiniz.
Bugün kobivadisi.com'da sizin yine aşağıda açıklamada bırakacağım linkte bir mağaza açıp ürünlerinizi ücretsiz bir şekilde, komisyonsuz bir şekilde oradan satabileceğinizi aslında anlatmak için size bugün burada bu videoyu çekmiş olduk. Şöyle ki bugün birçok yerde komisyon bedeli ödeyerek mağaza açarak ürünlerini satan birçok firma var. Ama Kobi Vadisi olarak iş dünyasına bir destek platformu olarak, iş dünyası platformu olarak, iş ilanları platformu olarak bizler işletmelere komisyonsuz, ücretsiz mağazalar açılması için bir girişimde bulunduk. Sizleri de oraya bekliyor olacağız. Evet değerli izleyenler, bugün size uzun soluklu bir e-ticaret rehberi sunmaya çalıştık. Gerek pazar yerleri, gerekse kendi internet siteniz ve tabii ki de ilk andan son ana kadar bir kişisel şahıs şirketi kurmayı anlattık. Şu ana kadar videoyu izleyen kişiler şahıs şirketlerini 48 saat içerisinde maksimum kurabileceklerini, pazar yerlerine nasıl kayıt olmaları gerektiği ile ilgili kısa bilgilerin aşağıda linklerin oluştuğunu, kendi e-ticaret sitesini yaptırmak isteyen kişilerin ne gibi yollarla yapabileceğini ve ayrıca tabii ki de Kobi Vadisi'nin, Türkiye'nin en büyük iş platformunun sizler için oluşturmuş olduğu tamamen ücretsiz mağaza açma sayfasında mağazanızı oluşturabileceğinizi göstermiş olduk. Umarım faydalı olmuşuzdur. Olduysak ne mutlu bize. Umarım sizler de kobivadisi.com'un, Türkiye'nin en büyük iş platformunun, iş ilanları platformunun mağazalarını kullanarak bu deneyimi yaşayarak umarım güzel satışlar, bereketli satışlar gerçekleştirirsiniz. O zaman ben yine videoyu kapatıyorum. Uzun bir sürenin ardından sonra ilk defa tek başıma video çektim. Bugün yanımda Tutku yok. Bugün tekim. Umarım bu videoda sizler için dediğim gibi faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hala da abone değilseniz kanalımıza aşağılardan bir yerlerden abone olmayı unutmayın. Şu üst tarafta bırakmış olduğum kartlar kısmındaki videoları da muhakkak izleyin. Onlar da gerçekten çok fazla faydalı olacak bilgiler içeriyorlar. Hepsini şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.